Videoya geçmeden önce e, şöyle bir şey diyeceğim. E, Facebook so, e, sosyal medya şeylerimizde bu arada aşağıdaki linkten bulabilirsiniz. Videoya geçmeden önce arkadaşlar Yusuf e, sosyal medyadan Yusuf'un kanalımızdan ayrılacağını söylemiştim. Yanlış bir anlaşılma olmuş. Yusuf hala kanalımızda bizimle birlikte devam ediyor. Hemen videoya geçelim, iyi seyirler.
Dur. Başlayalım mı?
Başla kanka. Ayılığa bakar mısınız?
Mami alır oğlum. Aa Yusuf da seksi.
Hayır bak şöyle bir şey var. Şu an Mami önde gidiyordu. Bak Mami durdu. Bu çocuk hala durmadı. Çünkü çocuk hata.
Sıra bana da geliyor.
Aslında ben alırdım. Ben Adıyamanlıyım ama sıkıntı yok.
Dur seni kaldıracağım. Ben çok enerjiyim kanka.
Hayır abi. Kanka hayır ya.
Bu arada kanalımı bulun.
Sığmıyor kaldıraklar.
Yusuf'un bir gözü kör olduğu için saçlarını gözüne atıyor.
Ağzınızı sil.
O Yusuf mu önde? Yok, Mami önde gibi.
Abi, abi. Ne yapıyorsun?
Emin çıldırıyor. Kim önde? Mami şu an önde galiba.
Bir bakalım.
Beyler Coca-Cola çıkıyor lan, şunu şey yapın.
Aşfi Coca-Cola.
Reklam alıyor.
Ellemeyin oğlum.
Oha oğlum. Bitirdiler lan bunlar nerede?
Sığmıyor kaldıran.
Bir dakika olmuştur herhalde.
Red söyleme lan burada.
Çok uzun sürdü.
Podyum değil bura.
Taşaklar. Oha bir otuz.
Mami önde, Mami önde, Mami önde. Yusuf'un hızlanması lazım. Yusuf ayılaştı. Ayılaştı.
Sığmıyor kaldıran.
Ama Mami önde şu an. Yo eşitler, eşitler, eşitler. Mami önde gibi. Evet. Kanka iki dakikaya yakın bir süre oldu lan.
<laughs>
Ben otuz saniyede yerdim. Şu an o kadar acı ki ölüyorlar.
Hayır. Acı mı lan?
Ağzını kapat. Mal.
Mami çok az var önde. Mami üç iki sıra gider o. Dürüm gibi sardı çocuk.
Kanka onu ekmeğin arasına koysana, ekmek arası çiğ köfte.
Şu an Mami önde, Yusuf yetişmeye çalışıyor.
Evet, evet Ali kazanıyor.
Mami dediğim bu arada
Spiker Ozan.
Daha yutmadan bekle.
Oo ve Ali kazandı.
Hayır yutmadan yutmadan değil.
Hayır yutacak.
Sessiz ol. Yusuf son çabalarını gösteriyor.
Kanka Ali kazanıyor hani böyle yukarıdan böyle hani kazanıyor.
Yuttuğunda dilini aç böyle.
A- arkadaşlar.
Biz de hazırlığımızı yapalım.
Lan.
<laughs>
Mami hala yutamıyor.
Yusuf yavaşladı çoktan. Pes etti bile.
Evet, Ali kazandı arkadaşlar. Yusuf'un belki ceza alacak.
Daha yutmadı, daha yutmadı, daha yutmadı.
Hem.
Dilini aç.
Sadece tek kişi değil. Isırdı ama.
Yutmadım.
Emin başladı, Emin başladı, Emin başladı.
Yutmadı, yutmadı. Oo!
Evet.
Oha oha.
Mami kısa bir götünü çektim.
Ya sus lan.
Videoda komedi olarak duracak.
Evet arkadaşlar, birinci benim.
Asla asla.
Oo. Oo, çekim yapıyorsun ha? Lan hadi. Bitirdi ha, bitirdi.
Ya Emin alır her türlü ya.
Ayran iç oğlum, ayran iç, ayran iç. Bastır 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 hadi.
Hadi Berkay ya.
Ne ne?
Emin eğlensen çok iyi olur.
Kağıda dayı boş ver.
Oğlum sen bitirene kadar. Buna dayanacağım. Benim hiç yapmıyor lan ben. Bana bol acı koydu. Bol acı koydu. Ebo at bitsin.
Hadi Emin.
Hepsini ağzına koy oğlum.
Yanıyorum. Aç ayı pislik hayvan.
Berkay pes mi ettin?
<laughs> Bitiremezsin. Aha Emin daha bitirmedi ama.
Ama iyi var.
Ne hilesi var?
Sen maçtan geldin. Açsınız siz.
O, olabilir. Biz sabah kahvaltısı da yapmadık bunu yemek için.
Ama açsınız.
Olabilir. Siz de yemeseydiniz.
Ben Allah'tan yemiştim lan.
Lan sen yemedin ama ben yaptım.
Gel.
Evet beyler.
Başla.
Evet arkadaşlar, final maçında ayran olmayacak.
Bir dakika bekle.
üçe kadar say Berkay başlıyor.
Kekola.
beş, dört, üç, iki. On bir demedim. Allah belanı versin. Devam edin, devam edin. Ama beş, dört, üç dedim.
Mami, oğlum Mami şu kadar ısırıyor, Emin şu kadar şu kadar.
Ha şu kadar ısırıyor bak, Emin şu kadar. Dürümün yarısı gidiyor zaten abi.
Tok değil misiniz lan zaten?
Sabah sabah yediden beri ne yemek yememişim. Sallama lan masayı.
Acı mı?
Mami pes etti. Ha, Mami'nin suratına baksana. <laughs>
Köstebek sincap gibi kemiriyor. Oha Emo.
Oğlum zaten bu üç dakikada bitirdi. Bu bir buçuk dakika.
Emin'in babası çiğ köfteci olsaydı batardı babası.
Yiyin o koçlarım benim, yiyin. Aslan parçaları.
Emin ölecek ölecek. Valla öleceksin Emin sen. Evde patlayacaksın oğlum sen. Tuvalete.
Lan Emin nereli ki? Kahramanmaraş.
Evet.
Serbest. Yiyin koçlarım benim. Aslan parçası.
Emin öldü.
Bu videonun da özelliği bu.
Hadi lan hepsini ağzına at hadi.
Kim alır ki? Abi biraz göster lan.
Var ya kanka boşuna para verdiniz ha ona. Emin bir kazanacağı belliydi zaten Emin'in kazanacağı.
Yo eşit lan.
Emin önde.
Çok
Bak bak. İki ısırık aldı.
Tamam Emin ağız farkıyla önde.
<laughs>
Ağzı bir karış. <laughs> Görme görme tamam.
Abi zaten boğazını doldur çocuk ölecek.
Hadi lan.
Bir gigabayt yakın oldu alana baksana. dokuz yüz megabayt.
Gir oğlum sana ne oluyor lan?
Yut oğlum yut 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 hadi.
Giren bana çıkan bana.
Ne?
Ha giren sana çıkan bana bana ne?
Ama öyle değil.
Bitmedi daha.
Çeken de bana kanka.
Hayır.
Ay yutan kazanıyor.
Yutan kazandı.
Emin kazanma.
Kusacak lan Emin.
Emin geber.
Emin kusacaklar.
Emin Emin yürüyen uçak.
Emin video sonrası tuvalet. <laughs> Mercedes Mercedes.
Oğlum sonra altınıza işerseniz var ya sizi bir güzel de döver.
<laughs> Bunlar altılarını yapar abi. Emin hala bitiremiyor yalnız.
Emin sıcak ha.
Bak Mami hadi. Mami önde.
Ha Ali önde. Ali yuttun mu?
Mami kazandı.
Yu-
Mami kazandı.
Ayran al ayran al.
Oğlum şu kadar bir şey. Aa Mami kazandı za.
Ağlıyor lan.
Emin ağlıyor.
Abi bitireceğim ne kazanıyor?
Benim zaten şampiyon olacağı belliydi. Ha. Ali deli. Aa, kim yendi ben?
Emin Ali kadraja çıkmak için bir numarasın var ya, kadraja çıkıyor ya bir numarası kadraja için var. Şey. Evet.
Ha ne oluyor lan?
Arkadaşlar şu an e, e, çekim alanı bahçeye gidiyoruz arkadaşlar. Bu arada bu video arkadaşlar bu tripodla çektim. Normalde bu tripodun Normalde bu tripodun arkadaşlar yani nereden aldığımızı, nereye gittiğimizi falan hepsini çekmiştik vlogunu ama atmadık arkadaşlar çünkü video üç dört dakikalık bir şey olmuştu.
O para ya.
Neyse ee,
Kanka fenerler oldu.
Kamera şakamız geliyor.
Fenere koyacağız diye bağırın.
Telefon şakamız geliyor beyler.
bundan sonraki videoda efsane bir telefon şakası olacak. Kanka kime telefon şakası yapacağız? Baş harfini, baş harfini söyle.
Ben baş harfi P. Gülizar ablaya.
Baş harfi niye P? <laughs>
Adı üstünde.
Şurada fenerler var ya.
Bu videonun da sonuna geldik.
Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Eğer daha fazla video istiyorsanız like atarak bunu sağlayabilirsiniz arkadaşlar.
Abone olmayı unutmayın beyler.
Like, beğendiyseniz like tuşuna yumruk atın.
Ozan'ın kanalında arkadaşlar aşağıdaki linkten bulabilirsiniz. Hepinizi seviyoruz. Görüşürüz. Bye bye.
Bir şey yap, ben daha
Evet dostlar, bu ayrıntıyı da videoyu montajlarken fark ettim arkadaşlar. Videoyu kesik kesik alıyoruz ve bu video yedi gigabayt tuttu arkadaşlar. Video yedi yüz yirmi p olabilir ama bin seksen p de çıkıyor. Renderlerken yedi yüz yirmi p'ye düşüyor o ayar. Bu yüzden arkadaşlar e, yani bu çiğ köfteyi ben kaybettiğim için ve Yusuf kaybettiği için ayrı bir cezamız vardı. Cezayı zaten bir bu şeyden yani konuşmadan sonra göreceksiniz. Arkadaşlar cezayı tripodla çekmiştik. Bir yerden de cezayı uygulamıştık. Ama arkadaşlar maalesef ki onu e, Ali kendi telefonundan çekmiştik, Ali'nin silmiş. Bu yüzden de arkadaşlar yapamadık. Şimdi arkadaşlar cezayı izleyelim. Ee, o onu yaparken önden çekimini göremeyeceksiniz ama arkadaşlar videoyu göreceksiniz. İyi seyirler. Önce beni yerlerde sürükle.
Hayır hayır olmaz olmaz. Orası gibi söylüyorsun.
Canım acısın boşlar, benim için bu bir zevk.
Berkay hayır orası gibi söylüyorsun.
Fantezi dünyam rengarenk, bu daha hiçbir şey.
Kabul niye bu kabul değil?
Korkma benden, sal kendini bebeğim dediğim.
Sevinin küçükler, övünün büyükler. yirmi üç Nisan kutlu olsun. yirmi üç Nisan kutlu olsun.